Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Çok önce çekilmiş bir video ve Kerem Bürsin'in Elle dergisi için çektirdiği o güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, çekimler zamanı muhteşem görüntüler ortaya çıkmış oldu. Kamera arkası Kerem Bürsin havuzun yanında uzanıp da muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Sizler için Kerem Bürsin'in muhteşem dergi çekiminden gelen esrarengiz bir videosunu, kamera arkası görüntüsünü sizler için paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Kerem Bürsin'den gelen çok güzel görüntüleri sizler için seve seve paylaşıyoruz ve paylaşımlarımızın devamı da gelecek arkadaşlar. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı seve seve bekliyorum.